Merhaba arkadaşlar. Ben sizlere şu an çantamda ne var videosu çekiyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar ben çantamı Defacto'dan aldım. Deri ve yüz lira almıştım. Ama şimdi kaldırıldı. İlk önce şu bölümden başlayacağım. Ön bölümü. Sarı bir toka, fosforlu. Herhangi bir şey olursa veya saçımı değişik toplamak istersem. Yine şöyle, nasıl diyeyim, açık kahverengi bir toka çıktı. Ve şöyle çift taraflı bir örgü tokası çıktı. Nedense. Buradan ne çıkacak acaba? Alamıyorum. Alamıyorum. Aldım. Evet. Buradan iki tane küpe çıkıyor. Ben aslında küpe takmayı severim. Her gün okul dışında her gün takarım. Ama annem küpe tak takmayı değiştireceğim. Yani güzel, daha güzel bir küpe takacağım zamanlar için al, alıyorum. Şu şekilde yıldızlı, parlak altın bir küpe bu. Sonra çantamın içine geçtiğimizde çok kolay açılıyor fermuar sayesinde. Şu şekilde birinci bölümünden Selpak normal klasik bir mendil çıkıyor. Sonra makyaj çantam var. Bunu ben Flormar'dan aldım çantayı. İçine bakalım. Şu şekilde açacağım. Evet, ilk önce Angie Flower Power parfüm çıkıyor. Çok güzel kokuyor bu parfüm. Gerçekten çiçek parfümü deniliyor. Sonra neymiş? Golden Rose'tan yedi numaralı ruj. Şu şekilde bir rengi var. Güzel bence.
Sonra Nivea'nın Fruit Shine Cherry çıkıyor. Bunun da rengi gerçekten çok süper. Artık kokusu da süper. Sonra boş bir kutu çıkıyor. Neden bilmiyorum ben de. Avon, Avon Wear, Rimel. Sonra eyeliner, yine Avon'un bir ayna. Yine bir ayna. Ve boşaldı. Bunlar var. Toparlayabilirsem. <clears throat> Sonra cüzdanım. Bu cüzdanı Koton'dan almıştım. yirmi liraydı. Nasıl açacağım bilmiyorum. İçi şu şekilde. İşte falan filan. Sonra şu bölümüne gelelim. Çantanın. Şu şekilde tutacağım. Özür dilerim. Telefonum var ama hani daha gezmede kullandığım telefonum. Gördüğünüz gibi telefonum var. Ve çantamız boşaldı. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.